Sayın seyirciler, Manisa'nın Salihli ilçesindeki volkanik alanda bulunan fosil insan ve ayak izleri doğa ve tarih meraklılarının ilgi odağı oldu. dört bin yedi yüz yıllık olduğu tahmin edilen izler koruma altına alındı. Toprak altında ise keşfedilmeyi bekleyen çok sayıda iz olduğu tahmin ediliyor.
Bunun üzerine yağmur yağmış. Şu yağmur damlası.
Binlerce yıllık bu fosil ayak izleri bin dokuz yüz altmışlı yıllarda keşfedildi. Bilim insanlarının ilgi odağı oldu. iki bin on dokuzda yapılan bilimsel araştırmada dört bin yedi yüz yıl öncesine ait oldukları belirlendi. Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Sindel mahallesindeki izler, Kula volkanından kaçan insan ve hayvanlara ait.
Şimdi iki kişi olarak görünüyor. Bir çocuk izi vardı. Yalnız burada hayvan izleri de çıktı. Devezi çıktı burada. Ee, bir şuradan yukarıdan gelen kişinin elinde ya sopa varmış ya asa varmış. O böyle ondan bir böyle iz yapmış gelmiş.
Birinci derece doğal sit alanı olan bölge özenle korunuyor. Bilim insanları zaman zaman bölgede araştırma yapıyor. Mahalle sakinleri de keşfettikleri izleri bilim insanlarıyla paylaşıyor. Tarihi izlerin gönüllü koruyuculuğunu yapıyor. altmış beş yaşındaki muhtar Bekir Üçtaş da ziyarete gelen turistlere gönüllü rehberlik yapıyor. Mahalle sakinleri izlerin bulunduğu alanın düzenlenerek turizme kazandırılmasını istiyor.
Burayı tel örgü içerisine alalım. Bu izin tamamını açalım. Gelen ziyaretçiye öyle gösterelim. Bu imkan yapılır.
Hacettepe ve Balıkesir Üniversitesi uzmanlarıyla Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nden araştırmacıların ayak izlerini tarihlendirme çalışmaları sürüyor. Salihli Sindel Mahallesi kırsalında iz çıkması muhtemel alanlarda sit kapsamında koruma altında.